Herkese merhaba Türk Permit'ten. İkamet izinlerinde onaylar gelmeye devam ediyor. Bunlardan birkaçını sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, Madin Hanım'ın uzatma başvurusu onaylanmış. Kendisini tebrik ederiz. Gülceren Hanım, Gülceren Hanım'ın da senelerce ikamet izni alıyor kendisi ve uzatma başvurusu onaylanmış kendisinin de. Tebrik ederiz. Babam Murat Bey Türkiye ikamet izni amaçlı vizeyle gelmiş. Onun da kimliği onaylanmış. Aynı zamanda Aygül Hanım, o da Türkiye'de senelerce ikamet izni almasına rağmen turistik uzatması onay gelmiştir. Evet, ikamet izni başvurusu yaparken dosyanız düzgün bir şekilde hazırlanırsa ve önemli nedenler, önemli gerekçeler dosyaya sunulursa, evet, o zaman göç dairesi tarafından kimlikleriniz onaylanabilir. Bu konuda siz de dosyanızın düzgün bir şekilde hazırlanmasını istiyorsanız Türk Permit olarak size yardımcı olabiliriz. İkamet izni başvuru yaparken dosyanızı düzgün bir şekilde hazırlanırsa ve önemli nedenleri dosyanıza gerekçe olarak sunarsanız Göç İdaresi tarafından mutlaka kimlikleriniz onaylanacaktır. Siz de dosyanızın düzgün bir şekilde hazırlanmasını istiyorsanız Türk Permit'le iletişime geçmeyi unutmayın.